Evet arkadaşlar, bu videoda hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda size YouTube'daki YouTuber'lar hakkında bir gizem ve Mete Karagil fan, yani maceralara atılan adam 2. bölümü çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle size YouTuber'lar hakkında inanılmaz büyük bir gizem söylemek istiyorum. Arkadaşlar bu gizem, diyelim sallıyorum işte bir YouTuber, dünyada milyonlarca milyonlarca YouTuber var ya. İşte diyelim sallayacağım. Samet Kartaş'la Mete Karagil'in kanalı birbirine çok benziyor. İzlenmeler inanılmaz aynı. Abonelikler birbirine benziyor. Videoları benziyorsa mesela Mete Karagil'in kanalı Samet Kartaş olarak kabul ediliyor arkadaşlar. Böyle bir gizem var. Ama bize şu anda en çok yakın olan kanal Onur Umur kanalı ve şu anda 1.5 milyon abonesi var arkadaşlar. Bizim de 20 binlerde falan işte. Ama şu anda 21 ile zaten 25'i topladığımızda 26 ya bizim kanalımız şu anda 1.26 milyon olmuş oluyor. Şu anda beni buraya kadar destekleyenler için hepinize çok teşekkür ederim. O zaman şu vakit videomuza başlayalım. La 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 la. Yarın günlerden de öğretmen ödev vermişti. Bakalım. Aa, yarın günlerden çarşamba ve ödev yapamayacağım. Hayır. Hayır, yarın ödev yapamayacağım. Yoktur, ben birinin evinde mi kalsam? Hem ödevi yapmamış olurum, hem okula gitmemiş olurum, hem fazla eğlenmiş olurum. Devam edelim, yapalım, kalalım şu komşunun evinde güzel bir ev seçmeliyim. Ev güzel bir ev seçmeliyim de orada kalmak zorundayım. Çünkü eğer kalmazsam az eğlenmiş olurum ve kendi evimde daha çok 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 daha sıkılmış olurum. Dındır dındır dındırın. Pencereden. Hop. Girdim. Burada bekleyeceğim. Geliyor olabilirler. Evden bir ses mi geldi bana mı öyle geldi? Mehmet. Efendim. Evden bir ses geldi gibi duydum. Ya ben bir şey duymadım vallahi. Gel bir salonda birazcık televizyon izleyelim falan, çay içelim. Bakın bakın. Olabilir bir yerde. Dın. Dın. Orada bir şey var. Karınca mı o? Evet tamam, boş ver, bir şey değilmiş ya. Ucuz yırttım. Ucuz yırttım şu an. Şöyle bir kamerayı böyle koyacağım. Şu anda bayağı gizli bir yere saklandım. Buradan eşya alıp bir şeyler yapacağım. Gerçekten bir gizli bir ajanmış gibi ilerleyeceğiz arkadaşlar. Tam burada da kendimizi görebiliyoruz. Geldi geldi, ses geldi.
Buraya saklan. Gir. Gir gir. Abone ol, like at. Geliyor. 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 Mehmet bir yerden bir ses geldi vallahi, ben geliyorum. Buraya saklandım. Yırttım. Ava, ava, ava. Odasına gireceğim şimdi. Gerçek bir ışık. Buradalar, bak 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 bak. İyi, ne yapıyorsun ya? Nerede oturuyorsun? İyi, ben Ankara'da oturuyorum da normalde şu anda güzel bir yer. Şu anda İstanbul'dan taşındım, Ankara'ya geldim yani. Sen ne yapıyorsun? Vallahi ben de iyiyim ya. Kanka kaç yıldır görüşmüyoruz? 5. Oo, gerçekten mi? Evet, 5. Bu arada bir şey diyeceğim ya. Şu bilgisayarda oyun mu oynasam? Çalışmıyor. Aha, çalıştı. Şifre istiyor. Boom. Güzel. Odasına giriyorum. Odasına giriyorum. Işığı yaktım. Buradan arkadaşlarımı çağıracağım. Yok, çağırmasam mı olur? Aynen aynen, çağırmasam daha iyi olur. Böyle bir şey diyeceğim. Gelebilir. Acilen gelebilir. Vallahi gelebilir. Bari o da ne güzelmiş. Bunlardan birini çalsam mı acaba? Ya ben zaten gitmem 5 saat sürüyor. Burada birazcık durayım. Evet, daha fazla böyle bir eser videolar gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Birazdan da videoyu bırakacağım bu arada. Benim o videonun içinde yaşadığım yeri hemen sizlere göstereyim. Ben gerçekte İstanbul'da yaşıyorum. Büyükçekmece İstanbul. O zaman hepinize hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın bu arada.